Hindistan çok büyük bir kültürel, coğrafi ve tarihi zenginliğe sahip bir ülke. Ancak aynı zamanda bazı sosyal, ekonomik ve çevresel zorluklarla karşı karşıya. Hindistan dünyadaki ikinci en kalabalık ülke ve büyük bir ekonomik büyüme yaşıyor. Ancak hala birçok zorlukla karşı karşıya. Çeşitli etnik gruplar, dinler, diller ve kültürlerle harmanlanmış bu ülke. Aynı zamanda dünya tarihindeki önemli medeniyetlerden biridir. Hindistan'da görülen yoksulluk, kirlilik, eğitim eksiklikleri, sağlık sorunları ve altyapı zorlukları gibi meseleler hala ciddi boyutlardadır. Hindistan, uzun yıllar boyunca İngiltere'nin sömürgesi olmuş ve bu süreçte büyük ölçüde ekonomisi, altyapısı ve kültürel yapısı zarar görmüştür. Bağımsızlık sonrası toparlanma yılları, ülkenin sosyal ve ekonomik yapısını şekillendiren büyük zorluklarla geçti. Hindistan'da eğitim sistemi büyük zorluklarla karşılaşıyor. Yüksek nüfus eğitime erişimi kısıtlıyor. Birçok kişi özellikle kırsal alanlarda yetersiz eğitim alabiliyor. Yoksulluk oranı hala oldukça yüksek. Bu da insanların yaşam kalitesini doğrudan etkiliyor. Hava kirliliği, su kirliliği ve atık yönetimi gibi çevresel sorunlar Hindistan'da büyük bir sıkıntı. Altyapı yetersizlikleri kentlerdeki hızlı nüfus artışı ile birleşerek büyük bir sorun haline gelmiş durumda. Kast sistemi ve toplumsal eşitsizlikler hala Hindistan'da güçlü bir şekilde var. Bu durum birçok insanın erişebileceği temel hakları ve yaşam koşullarını olumsuz etkiliyor. Hindistan dünya çapında sokak lezzetleriyle ünlüdür. Ancak hijyenle alakalı bazı problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hindistan'daki bu zorlukların aşılması için birçok farklı alanlarda çözüm arayışları mevcuttur. Eğitim reformları, altyapı yatırımları ve sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesi ülkenin gelişmesi adına önemli adımlar olabilir. Hindistan'ın gelişen ekonomisine rağmen hala karşı karşıya olduğu büyük zorluklar var. Ancak Hindistan halkı bu zorlukların üstesinden gelmek için her gün çalışmaya devam ediyor.
Bu video Hindistan'ın gelişme sürecine dair daha geniş bir perspektif sunmayı amaçlıyor ve bu tür sorunları anlamak daha adil ve etkili çözümler üretmeye yardımcı olabilir. Böyle videolar için abone olup beğenirseniz bana destek olabilirsiniz.